Ay-
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hardcore'un ikinci sezon birinci bölümüyle karşınızdayız.
Oley!
Oley!
Oley! Oley oley.
Ee, hadi başlayın.
İnşallah hemen ölmeyiz.
Ali dedikten sonra Ali ölüyormuş.
E yani.
Aa,
Zaten sürekli öyle oluyor.
Hem de boğulmaktan.
Ya, ya, ya da yüksekten düşmekten.
ben şöyle
Evet, az önce sen onu yaşadın.
Kim?
Ben
Ee,
Sen yüksekten düşüp öldün mü?
evet.
evet.
Odunumu çaldı.
Kim?
Sen.
Ya bütün odunun içine alıyor musun? Gel lan. Al.
Ya yani her yerde ağaç dolu yani. O sadece oduna mı ağlıyor?
Yani bir odunun içine ağlayacak değilsin ya.
Yani her yerde odun var.
Büyük Ali en azından bir elmas için ağlıyor. O da büyük.
Ağlıyor mu?
Hayır ağlamıyor. Kızıyor.
ve öldürüyor.
Hı.
Ali? Büyük Ali?
Efendim?
Sen bizden bayağı uzaklaştın ha.
Büyük Ali'nin ta...
Hani hani beraber de gezinecektik?
Büyük Ali.
Ha?
Ali gördüm.
Sen deri aman. Ee, sen deri şey... Yani sen oyunu hangi zırhlarla bitirdin?
Ben zırhsız bile bitirmişliğim var. Neden sordun?
Zırhsız.
Evet, zırhsız.
Tahta eşyalarla mı?
Hayır. Demir eşyalarla zırhsız.
Ende nasıl gittin o zaman?
Oğlum elmas kırmaya gerek yok ki. Enderman'le Blaze öldürsen yeter. Portalı da zaten lav ve su kovalarıyla yapabilirsin.
Ve ayrıca on bende vardı.
Arkadaşlar toplanın toplanın.
Ne oldu?
Yeni adaya gidiyoruz.
Yupi.
Ha tamam, aferin.
Ali?
Ha.
Yok iyi.
Ya benim o.
Bekle. Hadi Ali.
Hadi gelin yeni ada. Uga.
Bekle Ali. Tamam hadi gidelim.
Ya. Oh, bir dakika. Çöl mü var orada?
Uy. Ne çölü be, çanklarını açsın azıcık. Hop önüme geçme lan. Ekip lideriniz benim.
Ali bu adada mıyız?
Oha.
Kaplumbağa.
Oha.
Kaplumbağa.
Vurmayın sakın, ben sizi vururum.
E vurdu.
Kim?
Kerem.
Ali özür dilerim, yanlışlıkla vurdum.
Adam ol.
Ben de vurdum.
Ali.
Ya Kaan.
Bir kalbimi götürdün. Neyle vurdun lan?
Elle.
Bir kalbimi götürdün.
Ya elle de bir kalbime ağlamazsın ya.
Ağlamıyorum ben.
Ya sen bir odunu ağlıyorsun, odunu.
Yani.
Şöyle.
Ya bu hardcore.
Hmm. O yüzden birbirinize vurmayın. Yoksa ben kes.
Tavuk kesebilir miyim?
Evet.
Bir süre bu ormanda takılacağız. Gideceğimiz zaman söylerim.
Ali neredesin? Ali.
İsmini göremiyorum.
Ha.
Daha yeni geldiğimiz adadayım.
Crafting table yaptım. Kullanmak isteyen kullansın.
Ben çoktan yaptım. Ee, büyük ihtimalle biraz bencil davranmış olabilirim.
Evet.
Bencil köpek.
Ne ben?
Ee,
Ben biraz taş kazayım en iyisi.
ben kaçamıyorum.
Bir de arkadaşlar kesinlikle bir madene inmeyin.
Niye?
Özellikle nereye gidersin?
Aşağımıza doğru.
Kazmayın.
Niye?
Çünkü ölürüz.
Gittik değil.
Merdiven şeklinde mi?
Aynen.
Mesela kan gibi kazarsa ölürsün.
Merdiven gibi kazarsak.
Ölmezsin. Ay pardon. Pardon.
Ali, burada ben vardım. Ali burada ben vardım. Niye atlıyorsun? Git ya.
Ya.
Ali git.
Oha kazma kıpırdamıyor.
Ali çekil. Aa burada bir yer var. Kan düşmüş buraya.
Yok canım.
Buradan ben gideceğim.
Ay!
Ya Salih! Bak bir yerden kazıyorum.
Ya oğlum ne?
Bir yerden kazıyorum.
Oğlum durduk yere delik kazmışsınız ya.
Salih uçarak geliyor.
Ya ta buraya kadar mı geldiniz oğlum siz?
Bakın arkadaşlar şansıma bakın. Tam taş kömür kazacakken Büyük Ali fırlıyor. Tam taş kazacağım.
Nereden koyuyorsun?
Salih şöyle. Selamünaleyküm.
Ya oğlum ne yani? En azından bir tuzak kapısı falan koyuyorsunuz ya, tuzak kapısı.
<laughs> Ya acaba Salih Allahu Ekber deyip geliyor.
Ya oğlum hiçbir şey koymamışsınız ki. Dikkat. Bir tane çukur var.
Ya oğlum onu ben yapmadım. Büyük Ali yapmış ya.
Arkadaşlar bu yeraltı üssümüzün iki tane girişi olacak.
Hı. Burası evimiz olsun mu Ali?
Evet.
Tamam ben biraz yer, yer açayım o zaman.
Tamam azıcık da ben kasılayım.
Az önceki şansımı asla unutamıyorum ya.
Ya oğlum.
<laughs> Salih Allah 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 diye geliyor ya.
Ya oğlum hayır.
Harbiden de biraz bencilim ha. Taş eşyaya geçtim.
Ben de geçtim.
Ben de geçtim.
Ben geçemedim.
Say.
Ali, Ali'nin kodesi. Ha, pardon.
Hardcore oynuyoruz, modsuz.
Bakır buldum.
Ee
Bakırla
Bakın hiçbir şey
gereksiz
neresi yok?
yapamıyorum.
bir şey.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Ya oğlum bu sefer de sen mi geldin lan önüme? Çık.
Kim?
Lan.
Hala diyorum.
Ali.
Ha.
Ay ben.
<laughs> Salih.
Lan senin demir kazman mı var oğlum?
Kimi? Evet.
Oğlum sen nereden öyle geçtin lan?
Lan oğlum.
Dövün dövün alın.
Lan oğlum hayır. <laughs> Hayır. Şaka şaka taş kazma var.
Al ben de.
Ali biriniz meşale yapsın oğlum. Kömürüm yok benim.
Lan kimin var?
Hiç kimsenin.
Tam böyle bir zombi falan gelir diye ben buraya şurayı biraz kapatayım.
Oğlum ben zaten yapacağım, delisin.
En iyisi odunla kapatayım, taşla değil de. Aa, aferin.
Hangi köstebek?
Biriniz meşale yapabilir mi?
Ali.
Hı.
Hangi köstebek?
<laughs> Hangi zeki kardeş buraya kazdı acaba?
Hangi köstebek kaldı burayı?
He.
Siz çıkışları kapatmayın. Ben yapacağım bir şeyler.
Ya kim buraya akıllı taş koydu? Hangi Mimar Sinan koydu cidden? Ve hangi köstebek gitti kazdı kazdı? Mimar Selim. Sizi Mimar Selimler. Eşyalarımı topla. Yürüyün lan. Mimar Sinan.
Mimarın da başlayayım, Sinan'ın da başlayayım.
Oo. Uy.
Uy uy uy.
Ali, Ali.
Ali, ben taş, taş, böyle taşla doğru gidiyorum gidiyorum.
Kero.
Ama sonra toprak da bitti.
E?
Su mu gelecek?
He.
O zaman kazıyorum. <laughs> Ali burası çok karanlık oldu oğlum. Meşale yapın biraz.
Ya geliyorum.
Aynen valla. Bir de hepimize meşale yapmıyoruz.
Oğlum ne oluyor? Oğlum hangi akıllı bu?
Kömür olan var mı?
Yok.
Yok.
Ben şimdi yapacağım. Lan lan.
Ali sen git koyun kes.
Ha. Oğlum siz dışarıda yapın. Ben içeriği yapıyorum.
Dur.
Ne?
Siz dışarıda neydi?
Ama biz ölürüz oğlum değil mi?
Akşam olduğu gibi geri gelin. Akşam olurken ben...
Oğlum ben sabahları öl- ölüyorum zaten.
Hangi?
Öğlen oldu Ali. Ben ölmek istemiyorum.
E o zaman ölme.
Fırına dokunmayın.
Hangi akıllı almış?
Ya niye en ortaya koyuyorsunuz oğlum? Kenarlara koysanıza.
E, ortaya koyak Ali.
Ben, ben kendi odamı yapacağım.
Ben de.
Ben de.
Ya.
Aa elma.
Nereye yapsam lan?
Ee, ne yapabilirsin ben?
Sizin yanınıza yapabilir miyim?
Aynen.
Hayır.
Hayır hayır, sadece şuraya bak bir kazdığım yere.
Her odanın kapısı olacak.
Buraya.
Hayır.
Ne?
Her odanın kapısı olacak.
He buraya.
Arkadaşlar akşam olmaya başladı.
Hayır.
İçeri geçiyorum.
Ali.
Tamam ben
Gel.
Ali meşale yapar mısın?
Arkadaşlar sabaha kadar gelişiyoruz.
Hangisi kapıyı? Bu hangisi buradaki kapıyı açık bıraktı?
Sabaha kadar gelişip geliyoruz.
Gündüz olsun var ya her şey acayip güzel
Oh.
Öğlen.
olacak.
Arkadaşlar videoyu başlattım, sabah oluyor dediniz.
Ahem. Yok ya, bu çok dışarı oldu.
Hmm. Ben şurayı biraz daha genişleteyim.
Yok. Bana? Ben şeyleri bir şey için mi kullandım?
Neylerine?
Odunları. Ha, odunları mı oluyor oluyor?
Oğlum sen ne?
Arkadaşlar videodayız ba. Uuu.
Tamam.
Ha, gündüz oldu tamamen.
Tamamen mi?
Aha.
Oh sonunda.
Ama dikkatli olalım.
Arkadaşlar dışarı çıkmayın bence.
Niye?
Yok yok. İskelet falan yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Sen çıktın mı dışarı?
Gelin. Aha. Ama dikkatli olun valla.
Kapıyı yine de kapalı bırakın.
E yani.
Kapıyı açık bırakacağız değiliz yani. Ben iki videodur, ben iki videodur şeyde ölüyorum.
Sonuçta açık bırakırsak
Ee, sabah.
Sabah ölüyorsun sen. Biz akşam.
akşam.
Akşam biraz daha mantıklı ama sabah.
Aa, arkanda Creeper var Salih.
Yemin et.
Creeper. Kerem. Kerem Creeper. Kerem Creeper.
Yemin et nerede?
Orada orada orada. Lan kaç kaç arkanda oğlum.
Yemin et.
Kaç geliyor.
Kaç.
Yemin ederim arkanda.
Eğer bizim yaptığımız şey
Binamızın yanında bu arada. Taş taş kapıdan geçmeyin. Tam önünde bekliyor.
Hı? Ali tam önünde.
Ali abi.
Tamam tamam tamam.
Tamam hayır Ali.
Taş kapı.
Hayır. Eh tamam gitti. Gitti dur tahtada şu an. Tahtada.
tahta mı? Lan benim odamda.
<coughs> Hayır.
Benim odamda.
E, beni gördü beni gördü. Ben onu uzaklaştırıyorum.
Tahta giriş diyorsun. Tahta giriş.
Ben onu uzaklaştırıyorum.
Tam ben...
Tamam işte benimki de tahta.
Lan zombi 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 Ali Ali. Benim korku rüyam.
Kaç kaç. Ya.
Uy. Of be. Zombiden cidden korkuyorum.
A, geri çekil. Lan sen ka- hardcore dünyamızı bir günde bitirecektin Ali Kerem.
Lan lan lan. Oh.
Tebrikler. Senin buradan dışarı çıkmanı yasaklıyorum.
Yanlışlıkla açtım yanlışlıkla. Ne oldu? Ya Ali.
Yasaklandın. Hayır.
Ya oğlum ya.
Vallahi haritadan atarım seni.
Ya Ali çıkacağım oğlum ya.
Ne yaptın?
Ama ölürsün işte. Hatta hatta bizi öldürürsün.
Ölmem.
Ölmezsin.
Ya Ali ya.
Var ya ben azıcık daha genişlettim he.
Şimdi bir
Çok iyi.
Şimdi iki buçuk kalbim var. Ben dışarı nasıl çıkayım?
Oğlum ben sana yemek getiririm.
Arkadaşlar yatak yapıyorum.
Aferin koçuma. Bir tane yatay.
Creeper var. Creeper var.
Kaç kaç sen Creeper'a bulaşma Creeper.
Bekle, beni görmedi, beni görmedi.
Bravo e, ama yemin.
Kan senin arkalarında.
Şero gerçek mi?
Gerçek gerçek ya.
Vallahi taş kapının önünde.
Oğlum hardcore dünyası. Burada yalan söylemeyiz yani.
Söyleyen de salaktır. Sen sen çıkma, sen cidden ölürsün.
Yok ben sadece ağaç kıracağım.
İnşallah creeper veya zombi yok.
Zaten, zaten kapının önünde Kaan'ın
Kapılara da dikkat edelim.
Ay bir şey bana vuruyor.
şey var.
Ne?
Yemin ederim üç canım gitti. Kapıyı aç.
Kim vurdu?
Ya.
İskelet ya da birisi. İskeletten birisi.
Sana da vurdu.
Sana.
Oh, yemin ederim birisi bana vurdu.
Ölmek üzereyim.
Kapıyı kapatın.
Üç buçuk kalbim gitti.
Kapıyı kapatın.
Eti olan var mı? Et.
Yok.
Arkadaşlar ben pişiriyorum. Et, et.
Dur bana versen, bende de e, şey var. E, kamp ateşi.
Benim açlık barım bitecek lütfen.
Hemen arkadaşlar isteyen benim benim şeyden pişmişleri alabilir.
Abi ben garaj yapıyorum.
Nasıl alınıyor la ben bilmiyorum.
E kendi düşüyor.
Pişince kendi düşüyor. Kan sen bana versen ben kendi şeyimde ısıtayım. Yoğunluk yapmayayım.
Ha bu kadar.
Oğlum biraz fazla varmış lan.
E ben?
Yere düşenleri alsana oğlum. Onlar pişmiş.
Yere düşmedi ki.
Gelsin ben.
Oğlum bana hiç düşmedi ya.
Oh.
Oh be, bir gün lan var ya.
E, yatak yapacağım bu arada arkadaşlar.
Abi gelir misin benim güzel arabacığım?
Arabacığım.
Tekne.
Ya oğlum ne yani tekneler ne, ne yani tekneler de arabaya benzer.
Tekne mobil.
Sanki yoksa.
Hem de ne benzer.
Sanki tahta.
Bu saatten sonra da ölmeyin yani artık. Ölürsek en fazla.
Lan hiçbirimiz ölmedi ki.
E yani.
Hı.
Ali, Ali sen onu dediğin anda bak. Vallahi. Vallahi bak sen onu deme. Çık
Ay dışarı çıkayım mı?
Hayır.
Aa kaçın. Zombi e, çekil ben bunu hallederim.
Dur ben de yardım edeyim.
Bende taş kılıç var. Taş kılıç, taş kılıç.
Bende de var.
Taş kılıç, taş kılıç, taş taş taş.
Zırhı düşmedi.
Kapıyı açık bırakmayın diye kaç defa söyleyeceğim.
Düşmedi aferin.
Kaan.
Creeper!
Kaç.
Creeper geliyor, kaçın. Orada da var. Yanında var. Var.
Tamam bir tanesi gitti.
Ben şu an
Ben suya kaçıyorum.
ben de yükseğe çıkıyorum.
Oğlum evde tek ben mi varım?
Ee, sakın sakın çıkma. Creeper'lar var.
Oli.
Oğlum bak hadi. Bak ölüyorsan öl yoksa patla. Suyun içinde.
Suyun içinde olman bir şey değiştirmez. Ölürsün.
Evet.
Ali. Ay ben o zaman ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçıyorum. Ufacık bir tahtacık olacaktım lan sadece.
Tahta mı alacaksın?
Gözünüzü doksan yedi açın.
Oğlum bende altmış iki tane var. Ay, e, Salih çıkayım mı ben dışarı?
Tamam kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa. Kaç. Çünkü kapının önlerinde Creeper ve zombiler dolaşıyor.
Evet, çünkü yan, yanında bir tane küçücük bir maden var. Aa, buradan geliyorlar büyük ihtimalle. Hangi, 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 hangi kötü creeper burayı patlattı ki?
Benim bir tane hayvan almam lazım. Birkaç hayvan.
Ben tüm hayvanları kestim bile.
Kaç tane hayvan e, şeyim var? Kapıyı kapa.
Ya.
Kaç tane yemeğim var?
Oh.
Ben koymaya gidiyorum.
Ya bana verir misin lütfen? Ben pişirmiyorum.
Ah evim burada.
Al. Al. Pişmiş.
Oh oh oh.
Sağ ol.
Şunu da şöyle değiştirirsem.
Akşam mı oldu?
Evet.
Şunu, şunu ve şunu ve şu. Bunu buraya.
Benim açlık barım doldu.
Şöyle.
Ya üç, üç yün olan var mı?
Üç.
Hatta yatak yapan oldu mu?
Ben yapacağım.
Üç yünün var mı?
Ne? Var.
Üç yün.
Dört tane var hatta fazladan.
Oğlum hadi yap da bir an sabah olsun ya.
Oh.
Ee, akşam mı?
Aynen.
Hemen yapıyorum. Kendime yaptım. Yatıyorum.
Yat.
Hemen şuraya.
Hadi.
Buraya olmasın.
Diye.
Ve yaptım. Ee, hangi geceydi?
Ah.
Sabah mı?
Sabah.
Oğlum gece diye Kaan söylemişti.
Ben sordum ya.
Gece diye sen söyledin.
Hı hı. Özür dilerim, özür dilerim. Şuraya hemen tahta yapacağım.
Nereyi? Taş kısmı mı?
Kaan bana baksana bir şuradan. İsmimin gözüktüğü yerden. Şurası açık kalsın mı?
Ah be.
Böyle.
<coughs>
Kapatayım mı?
Kapat ya.
Hayır, bir şey isterken falan böyle görürüz.
Buraya
Tamam, açık kalsın o zaman.
çıkacağım belli de değil.
Çok Of.
Hem de ne sıkıntı.
Creeper'lardan nefret ediyorum.
Arkadaşlar size de yün buldum.
Kaç tane?
Bir tane vardı. Bayağı bir buldum işte. Koyun kesiyorum şu an ben.
Şu an koridorda düğün fotoğrafı yükseliyor.
Ali emin misin ölmeyeceğine?
Siz şaşırmayın.
Neden?
Ya madene inmiştim ya. Birden bir madene inersen.
Şu an ben düğün Şu an ben düğün atıyorum.
Kapatıp yukarı çıkarım, sizinle beraber inerim.
Sabah mı? Akşam mı?
Sabah.
Sabah hayra.
Hı.
Oğlum yürü.
Sabahken yün ve yemek toplayın.
Ben üç tane, benim üç tane yünüm var arkadaşlar.
Ben çıktım o zaman.
Üç tane ve iki tane de farklı yünüm var.
<gasps> Kafamızın yakınlarında creeper var.
Yemin.
Vallahi orada bekçi gibi geziyor.
Nasıl? Kapımızın yanındaysa ben kapı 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 önündeyim.
Kerem. Kerem senin yüzünden. Az kalsın kılıcımı çıkarıp seni
Aa, burada burada.
Ben sana dedim ya.
öldürecektim.
Çıkmayın. Bekçi Creeper. Bekçi de değil bu.
Ya bir demir bulamadım, yarım saattir iniyorum.
Bekçi rekabetçi. Git lan. Bak git. Pis olur. Git.
Tek başına onunla savaşmak bence iyi mi?
Yok savaşmıyorum.
Ama sence...
Beni Creeper çok sağ. Bak iki metre iki metreyim. iki metre şeyim aramızda mesafe var. Ondan bile göremiyorum. Gece oluyor.
Koş koş koş.
Of ya bir tek kimse olmadı.
Geliyorum.
Kan koş. Kapı açık hadi.
Geliyorum oğlum.
Hadi yatak yapın ben.
Uyuyorum.
Hı.
Uyudum.
Birazdan sabah olacak.
Sabah mı oldu?
Aha.
Sabah oldu.
Bilmiyoruz Kerem.
Hemen çıkmayın, zombiler vardır. A a ana pardon. Akşammış, kapı var.
Bana üç deri
Ya acaba yemeği olan var mı yemeğe?
Benim iki tane bifteğim var.
yemeği mi? Ben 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 de üç iki bir tane pişmiş var.
Tamam. Bana verir misiniz? Ben, ben acayip açım.
Al ben bir tane vereyim.
Sağ ol.
Bakayım.
Çıkalım mı?
Var. Hiç kimse yok.
Hadi birisiyle birlikte çıkayım oğlum. Şimdi tek çıkmak.
Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Gelebilirsiniz.
Çıkayım mı?
Ama dikkat edin. Çık çık. Hiç kimse yok.
Doğmamış ki burada.
Doğmadan yatmamız iyi oldu.
Oğlum şeyler var ya. Tavuk ne bileyim şey.
Lava çikim yapacağım arkadaşlar.
Oğlum sınıfta lavda
Ben cam yapacağım, cam cam. Ya camı ne yapayım cam.
Cam çatıyı, çatıyı cam yaparız.
Camı kumla yapar.
Akşam olduğunda hem çabuk anlarız. Aynı zamanda
Hem de görürüz. Yani bir tehlikede.
Domuz falan hepsini kesin.
Kestim ben hepsini.
Oğlum bana vermiyorsun ki, ben de hiçbir şey yok.
E ben?
arkadaşlar minik bir mola verelim mi? Bir dahaki videoda devam edelim mi?
Yok ya.
Yok ya.
Aynen devam edelim bence.
Bence de.
Tamam. O zaman videoyu iki kesit olarak paylaşacağım. Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken arkadaşlar siz bu videoyu izlerken biz ikinci videoyu çekiyor olacağız.
Gel Sahip, ben sana yemek vereceğim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.